Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'a neden başladığımı söyleyeceğim. Ee, birinci nedenim, yani ben hep arkadaşlarımdan görüyordum işte. Herkes diyordu ki işte sen neden işte YouTube'a başladın falan. Ben de çok canım sıkıldı bu duruma. İşte geldim sonrasında işte dedim ben de başlayayım dedim. Nasıl bir şeymiş dedim. Arkadaşım beş senelik YouTube kullanıcısıymış. Kendisi öyle bir ifade verdi. Neyse. Ee, arkadaşlar bu arada mesajlarımızı göstererek mesajlar, mesajlarımızı göstererek anlatacağım size. İşte YouTube'a başlama nedenim bu. İkincisi niye başladım? Arkadaşlar canım istedi demeyeyim. Yani ilkinde dediğim gibi yani ben arkadaşlarımdan görüyordum. İşte herkes bana diyordu ki sen video çekemezsin falan filan. Tik, ilk bir TikTok'a başladım. Sonrasında ben TikTok'a başladım dedim. Aa, YouTube daha güzel dediler falan. Ben sonrasında hala şey yapmaya başladım. Ben TikTok'tan gideyim dedim. Sonra işte bir, bir, bir iki ay geçti. Sonra dediler ki hadi YouTube'a başla hatırım için. Tamam. Onu da yaptım. Okey. Sonrasında işte başladım. İlk videomu çektim. İlk videom ama kötü, hep böyle yorum almadığı için ben sildim. İki tane video çektim. Üç tane de olabilir. Shortslarım çok güzel. Hiç kimse beğenmiyor. Ama şimdi ben moralim bozulduğundan dolayı bir ara bıraktım. İşte bu gerçekte ilk videom olacak. İşte ben bu yüzden başladım YouTube'a. Yani herkes yani beni kışkırtmaya mı çalışıyor desem ne desem, benim okuldaki arkadaşlarım da hep öyleydi. Sen neden işte şeye başlamıyor, korkuyor mu diyorlardı. Benim buna çok canım sıkılıyordu. Sonra dedim açacağım YouTube'u. İyi videolar çekeceğim. Arkadaşlar yani ne bileyim. Bunu yorumlara bekliyorum. Sence, sizce canım istediğim için mi? Yani bu belli de ben yine bir sorayım. Sizin fikrinizi de alacağım. Arkadaşlar bu benim isteğime bağlı mı yoksa onların isteğine bağlı mı? Çünkü ben he, eskiden hep dinliyordum yani. Bunu yap diyorlardı, yapıyordum. E büyüyünce zaten işler değişiyor, öyle değil mi? Neyse arkadaşlar. Sonra işte bir kere de e, futbol hikayemi anlatayım size. Ondan sonra videoyu bitirelim. Arkadaşlar şimdi bugün, yani bugün demeyeyim işte Bugün değil hatta, ben yanlış söyledim. Neden öyle bir cümle kullandım? Neyse arkadaşlar, bundan işte iki sene önce miydi neydi? Ben bir, biz futbol maçı yapıyorduk. Herkes krampon falan giymiş böyle. Benim kramponumun şey, bir dakika göstereyim hatta. Ee, hatta neredeydi o? Bakayım göstereyim arkadaşlar. Ee, gösteriyorum bir dakika. Çok aşağıda, biz bayağı konuştuk da o yüzden. Bayağı bir sesli mesaj falan var o yüzden. Bu da değil. Bu da değil. Abi nerede ya? Aşağı in aşağı. Bu da değil. Ha bu. Arkadaşlar e, tam bu kram, yani bu krampona yakın bir şeydi. Bakın ucuna, bunu bu kramponu alıyoruz yani. Ama ucuna bakın, bunun gibiydi ucu. Anladınız mı yani? O kadar da sert değildi. Herkesin de çivili böyle. Yani şunun böyle ucu böyle sertti bayağı. Yani çivili giyiyor herkes. Benimki çivisiz. Çünkü neden derseniz ayağım kayıyor. Çünkü biz taşta oynuyoruz o yüzden. Neyse, ha, bir kafa geldi bana, kafa topu girecektim. Oradan arkadaşım gelmiş bir ayak koydu bana, tamam mı? Benim yüzüm beş karış oldu. Ben yere yattım böyle, gözüm şey yapma, şey olmaya başladı, böyle ağırmaya falan başladı. Hafiften kanıyor böyle. Yani gözüm dedim yanı böyle. Ama o kadar da kanamadı, sorun yok yani. İz kaldı o kadar. En fazla ne olabilir yani, o kadar da düşünmeyin yani. Neyse. Öyle arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bu dediğim gibi ilk videom, beğeni ve like atmayı unutmayın. Abone de olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.